Aşırı meraklılar. Meraklıyız. Normal değil mi? Soru sorma merkezi olan akıl neyi nasıl bulacak? Soru sorarak. Elbette merak eden de soru sorar. Binler hissiyat ve cihazatlardan biridir merak duygusu. İşte bu halet sürekli sıradanlığa karşı bir mücadele. İşte bir bebeğin her şeyi merak etmesi şaşkınlığını taze tutuyor. Keşfetmek onların işi. Ve neticesinde hep şaşırmak ister. Çünkü onun için sıradanlık iyi bir şey değil. Çoğu zaman sıradanlık ve basitlik maalesef bizden kaynaklanır. Yeni bir şeyler mi lazım yoksa elimizdekilerden revize edilmiş bir şaşkınlık mı? Hayatımı basitlikten kurtaran onlarca etkenlerden birisi Ali Talha. Ben kendisine son ülfet bükücü diyorum. Evet, sıradanlaşmaya bir darbe olarak geldi hayatımıza. 9 aylık bir süreçte el, ayak, göz, burun oluşması hem de bir damla sudan ve şimdi de böyle yürümesi, rahat durmaması. İşte her insan bir mucize. Yani insanın yapmaktan aciz olduğu her şey öyle değil mi zaten? İki başlı bir bebeğe şaşıran ve ortalığı ayağa kaldıran tıp dünyası ve bilim adamları neden tek başlı bir bebeğe şaşırmaz hale gelmiş? Tahmin ediyorum ki her şeyi sebeplere, tabiata bağladıkları için olabilir. Yani bu bir kanundur. Kanun zaten böyle yapıyor ama onun zıttı olduğu için ayağa kalkıyoruz. Halbuki olaya bakıldığı zaman tek başlı bir bebeğe de aynı derecede şaşırmaları lazım. Ama bunu tabiattan, kör tesadüften veyahut varsayılan yasalardan, kanunlardan bildikleri için ona tabi oluyorlar. Ama iki başlı bir bebek dünyaya geldiği zaman asıl sahibi olan yaratıcı diyor ki ben sizin tabi olduğunuz kanunlara tabi değilim. Kanun iş yapmaz, kanunları koyan iş yapar. Halit Talha gel oğlum.
Ananas ve avokadoya şaşırdığım gibi bence soğana da şaşırmalıyım. Bir mikrop sanatça ve mahiyetçe gergedandan geri değil. Devasa bir uçak gördüğümde şaşırıyorsam, bir sinek gördüğüm zaman da ağzım tefekkürden açık kalmalı. Çünkü Allah'ı bırakıp da taptıklarınız bir araya gelseler bir sinek bile yaratamazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Zeytin de pitayadan geri değil. Zeytin için hava, su, toprak, güneş bir araya geliyor ve hidrojen, oksijen, karbon, azot o elementlerin bir araya gelip çalışmasıyla zeytin oluşuyor. Doğru mu? Aynı şekilde pitayada da böyle. Pitaya için de tüm elementler ve güneş hizmetkar oluyor. Aslında önemli olan bu sanat eserlerinden sanatkara geçmek. Onun için de görmek gerekiyor. Ama maalesef göz bakar, akıl görür. Galiba bolluk bize asıl sahibini unutturuyor. Yeni bir araba, yeni bir laptop veya telefon aldığın zaman da durum aslında çok farklı bir yere gitmiyor. Yani ilk heyecanın belli bir zaman sonra sönmeye başlıyor. Çünkü insanda ülfet dediğimiz bir hastalık var. Sıradanlaşma hastalığı ve bu da tehlikeli olan tarafı ise belli bir zaman sonra kıymet bilmemeye götürüyor ve ondan da tehlikelisi şükürsüzlük ortaya çıkıyor. Kıymet bilmek zıtların kıyasıyla olacaksa eğer, kaybettiğimiz zamanlar da olacak. Sağlığımız ve huzurumuz gibi. En tehlikelisi de günahların ve haramların sıradanlık kazanması. Çünkü insan günahlara ve haramlara aşık ve müptela olduğu zaman ondan vazgeçemeyecek dereceye geliyor. Bu sefer de vazgeçilmeyecek şeylerden vazgeçmeye başlıyor.
Kim kime şaşırır, onu da karıştırır olduk. Birisi size "Aa sen namaz mı kılıyorsun?" dediği zaman sen de ona şaşır. "Aa bir dakika bir dakika. Yoksa sen namaz kılmıyor musun?"
You know, my favorite part of being a dad is the movies I get to watch.
O zaman ben Halil Talha'yla şaşırmaya devam edeyim. Size hayatınızda hayırlı değişimler. IMDb 10, tüm dallarda Oscar'lık. Film başlasın.
Baba.